Selamun aleyküm. Cihanbeyli'den herkese selam salıyorum. 11 ayın sultanını bitirdik. Yarın bayramımız var. Şeker bayramımız. Herkesin buradan bayramlarını kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Babam Hakan Koyuncu. Onun da herkese selamları var. Corun Kemal. Kemal'in de herkese selamları var. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı bayramlar.
Hoş geldin, iyi bayramlar. Cihanbeyli'mizin bayramı mübarek olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun.
İnşallah.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, güle güle.
Hadi gidelim. Tamam. Şöyle de diyelim mi?
Cihanbeyli'mizin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz. Küçüklerimize sevgiler.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Hayırlı bayramlar.
Nasıl geçecek bayram? Nasıl geçecek bayram?
Güzel geçecek. İyi olacak.
İnşallah.
İyi olacak. İyi olacak.
Hoşça kalın.
Hadi size de hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.
Buyurun. Merhabalar, merhabalar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Buyurun.
Nasıl geçiyor?
İyi şükür. Sağlık durumumuz iyi. Teşekkür ederiz abi.
Hayırlı bayramlar.
Merhaba, herkese iyi bayramlar.
Hayırlı Ramazan'ı, mutlu yıllara, mutlu bayramlara ileri gelmesini talep ediyorum. Hayırlı bayramlar. Nasıl?
Aslında televizyona verecek. Hayırlı bayramlar.
Yeşil zeytin yok abi. Buyurun, hoş geldiniz efendim.
Hayırlı bayramlar efendim.
Teşekkür ederim efendim. Saygılar. Hürmetler.
Buna şekerler bayağı ucuzmuş.
Niye çekiyorsun amca?
Hayırlı bayramlar. Haydi hayırlı günler. Gidelim gidelim. Şeker ucuzmuş orada ya. Bize burada lazım. Vallahi. Hayırlı bayramlar.
Bir daha söylüyorum.
Şurada bir tane. Bayramlaşma yapalım. Hayırlı bayramlar, çek şunu.
Merhaba.
Hayırlı bayramlar.